Herkese günaydın. Trend FX tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlıklarını inceleyeceğimiz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz ve değerli yatırımcılarımız, haftanın ikinci işlem gününe girmiş bulunuyoruz. Sizlere bol kazançlı, güzel bir gün geçirmenizi dileriz. Evet, bugün enflasyon verileri ile alakalı konuşacak olacağız. Ondan sonra faiz kararlarını, bu enflasyon verilerinin ardından bu hafta açıklanacak olan faiz kararları hakkında sizlerle konuşuyor olacağız. Evet, petrol tarafıyla başlayacak olursak güne petrolde gördüğünüz gibi bir miktar yükseliş durumu söz konusu. Sabah saatleriyle de yükselişimiz devam ediyor. OPEC raporu bugün açıklanacak. Biliyorsunuz ki burada OPEC raporunda arz ve talep ile alakalı bize ilişkin veriler açıklıyorlar. Burada genç Keystone ile alakalı bir gelişme, herhangi bir gelişme de hala söz konusu değil. Boru hattı ile alakalı yeni bir haber yok. Hala kapalı olduğu konusunda düşünceler mevcut. Bununla beraber Çin'de azalan kısıtlamalar, talep artışları buradaki petrol fiyatlarını yükselişe sürüklemeye devam ediyor. Keystone'un da hala açılmamasıyla beraber. Bir yandan da burada Türkiye'deki bu petrol tankerleri sorunu da çözülmüş durumda. Tankerlerin geçişlerine izin verilmeye başladı. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Burada yükselişlerin 75 kademesine doğru genişlemeye devam edebileceğini söyleyebiliriz petrol tarafında gün içerisinde. Biz de stokastik görünümde de aynı şekilde bu destekliyor bu teorimizi. 75 kademesine doğru genişlemeler gün içerisinde gözlemlenebilir. Geri çekilme durumu söz konusu olursa 73-80 kademesi buradaki de destek noktamız diyebiliriz. Evet. Altın tarafına bakacak olursak gördüğünüz gibi altın tarafında da güne bir miktar yükselişle başladık. Dün 1798 kademesine kadar neredeyse bir yükseliş gerçekleştirmiştik. Bunun ardından günün bitiminin öncesinde geri çekilmeler ön plana çıktı. Bugüne de bir miktar yükselişle başladık. Şimdi bugün burada ABD ve Almanya enflasyon verileri ön planda. Almanya enflasyonu açıkladı. Bir önceki veri %10'du. Beklentiler de %10, %10.4'tü. Beklentiler %10 açıklanmasıydı. %10 açıklandı. Bir miktar iyimserlik gösterdi enflasyon, beklenti geldi diyebiliriz. Amerika tarafında da enflasyonda iyileşme görülmesi beklentileri mevcut. Burada iyileşme görülmesi halinde dolar tarafından çıkışlar gerçekleşebilir. Dolar değer kaybına devam edebilir. Bu sebepten dolayı da ons altın tarafında yükselişler gözlemlenebilir. Bunu söylemekte fayda var. Aynı şekilde bunu Euro da destekledi. Para birimlerinden çıkışlar gözlemlenebilir. Bunun sebebi ise faiz artışlarında burada enflasyon azalmasıyla beraber daha güvercin bir tutum sergileyebilecekleri beklentisi. Bu sebeplerden ötürü para birimlerine geçişler artıyor. Para birimlerine geçişlerin artması ile de ons altın yükseliş gözlemleniyor. Ons altında yükseliş gözlemleniyor diyebiliriz. Yani burada kıyaslamak gerekirse dediğimiz gibi gün içerisinde ABD enflasyon verisiyle de beraber bir iyimserlik gözlemlenirse ons altın tarafında 1790 kademesinin, hatta 1795 kademesine doğru genişlemeler gözlemlenebilir. Euro dolar paritesinde de durum aynı şekilde. Buradaki enflasyon verileri etkili oluyor. 1.0556 kademesindeyiz şu an için. Burada şu an Euro tarafında bir miktar geçiş durumu söz konusu. Artık piyasa ABD enflasyonunu fiyatlamaya başladı diyebiliriz. Bu yüzden burada da genişlemeler gözlemlenebilir. ABD'de enflasyonun iyimser bir görüntü vermesi dolardan çıkışları dolardan çıkışların tetiklenmesine daha çok sebebiyet verebilir. Bunu belirtmekte fayda görüyoruz. Bitcoin tarafına göz atacak olursak Bitcoin tarafında 17.150 kademesindeyiz şu an için. Burada biliyorsunuz ki FTX CEO'su Sam Bankman-Fried Bahamalarda idi en son. Bahamalarda artık Amerika tarafından tutuklanma kararı geldi. Bu yüzden de tutuklandı şu an için. Binance ile yaşadıkları biliyorsunuz likidite sıkıntılarıyla beraber batan FTX CEO'su Bahamalarda sorgu altındaydı. Artık tutuklanma kararının gelmesinin ardından artık kripto paralarda yeniden güvensizliğin oluşmasına sebebiyet verecek bir ortam oluşabilir diyebiliriz. Bunun da sebebi diğer taraftan buradaki kripto paralar piyasasında oluşan sıkıntılardan ülke yetkilileri daha çok burada yeniden açıklamalarda bulunmaya başladı. Regülasyonların bir an önce uygulanması gerektiği konusunda. Tabii ki de bu regülasyonların uygulanmasıyla beraber bir güvensizlik ortamı da bir miktar ilk önce ön plana çıkacaktır. Ancak ardından yeniden yatırımcı güveninin kazanılması kripto paralarda yükselişlere sebebiyet verebilir. Ancak burada daha çok sürekli şu an işten çıkarmalar, işte kripto para piyasası çalışanları içerisinde ardından yaşanan krizler, işte Luna krizi, FTX krizi gibi krizlerin de gelmesi burada kripto paralar olan güvenin gittikçe azalmasına sebebiyet veriyor. Yani burada yükselişler gözlemlenebilir ileride dedik ama daha öncesinde burada bir geri çekilmeler durumu söz konusu. Bunlar bir regüle edilmezse, kontrol altına alınmazsa buradaki krizler daha da çok artacak ve bu krizlerin artış göstermesi insanların bu piyasadan uzaklaşmasına sebebiyet verecek diyebiliriz. Bu sebeple burada geri çekilmeler daha çok ön planda ilk adım olarak geri çekilmelerin devam etmesi halinde 16.000 kademesine doğru derinleşmeler bu hafta içerisinde gözlemlenebilir. Bunu belirtmekte fayda var. Şimdi DAX tarafına baktığımızda da buradaki enflasyon verileri endekslere de etki edecek diyebiliriz. Şimdi burada bir diğer taraftan da Almanya'dan Enerji Piyasası Düzenleyici Ajansı doğalgaz kullanımında tasarruf çağrısında bulundu. Hani doğalgaz rezervlerimiz evet şu an dolu ancak yine de bu yani daha ilerisi için dikkat edilmesi gerektiğini, artık bundan sonra hani enerjiye ulaşmak Avrupa için daha zor olduğundan bir tasarruf etmeleri konusunda uyarılarda bulundular. Bunun üzerine de Uluslararası Enerji Ajansı Fatih Birol yeniden bir açıklama yaptı. Daha önce zaten bu açıklamaları yapmıştı. Aslında yineledi, tarihi revize etti diyebiliriz. Yani şu da şöyle oluyor. Bu kış için kışın zorlu geçeceğini Avrupa için hani rezervleri doldurmakta zorlanacağını söylemişti. Ancak bu durumun tam tersi gerçekleşti. Şu an içinse önümüzdeki kış için bunun böyle bir durum söz konusu olabileceğini söylüyor. Yani birazcık da zamanı revize etmiş durumda. Şu an için hani çok bir Doğruyu yansıtmıyor <laughs> Fatih Birol'un açıklamaları. Bunu zamanla göreceğiz diyebiliriz. Evet, bir enerji krizi var bu ihtimaller arasında ama böyle deneme yanılma yoluyla bu böyle olacak, böyle olacak, olmadı, önümüzdeki günlerde olmadı, önümüzdeki günlerde diye itelemenin de bir anlamı olmuyor. Bu sebepten dolayı çok da dediğimiz gibi hani sözünü şu an için güven olmuyor Fatih Birol'un denebilir. Buradaki geri çekilmelerde 14.110 kademesi, 150 kademesi hedef seviyesi. Burada dediğimiz gibi hani dolar tarafına geçişlerin artması, pardon azalması endekslerde yükselişlere de sebebiyet verebilir. 14.400 kademesine doğru, direnç kademesine doğru gün içerisinde genişleme görebiliriz. Özellikle Amerika enflasyon verisinin de ardından bunu göz ardı etmemek lazım. Aynı şekilde bu Nasdaq için de geçerli. Nasdaq'a göz atacak olursak burada da enflasyon verisinin açıklanmasının ardından doların değer kaybı yaşaması Nasdaq tarafında genişlemelere sebebiyet verebilir. 12.000 kademesine doğru, daha doğrusu ilk önce 11.880 kademesine doğru, ardından da 12.000 kademesine doğru alıcılı ataklar artık Nasdaq tarafında da gözlemlenebilir. Bunu da göz ardı etmemek lazım işlemlerimizi yaparken. Evet, sanırsam bugün için tüm konu başlıklarından bahsettik. Yarın tekrar burada aynı saatte sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik.